Herkese merhabalar. Çok beklenen bir video olduğunu düşünüyorum bunun.
Kesinlikle.
Biz TEMU'dan iki defa sipariş verdik. İkisini de açtım ve paylaştım sizlerle birlikte. Ve böyle birkaç arkadaşımız elektronik eşya alırsanız paylaşım yapar mısınız demişlerdi. Biz de elektronik eşya siparişimizi verdik. Daha doğrusu eşim verdi. Şimdi onu açacağız sizinle birlikte. Ben de sizinle birlikte aynı anda göreceğim. Çünkü siparişleri bilmiyorum, görmedim. Bana da sürpriz olacak.
Aslında bunları nasıl verdim biliyor musun? Yani senin o verdiğin tek kullanımlık şemsiye siparişin
<laughs>
<laughs> o tarz ürünlerin izlenmesinden dolayı dedim ki ben de elektronik sipariş vereyim dedim. Çünkü sadece sormuş galiba birkaç kişi.
Evet.
Hani cesaret edemiyoruz, elektronik sipariş verir misiniz, verdiniz mi?
Evet, bir iki arkadaş yazmıştı.
Sen zaten cevaplamışsın onu daha önce.
Elektronik ürünlerde genelde gümrüğe falan takılıyor çoğu şeylerde, yani elektronik eşyalarda. Ama bize hepsi geldi.
Ürünlerimizin yani siparişi veren benim. Gerçekten bilmiyorsun.
Evet. 20 günde falan geldi hepsi.
Yanlış hatırlamıyorsam ürünlerimizin hepsi, bir tanesi hariç hepsi elektronik. Evet, evet, elektronik.
Hmm.
Bir tanesi de kısmi elektronik diyebilirim ve az önce ona baktım.
Hiç bilmiyorum. Sürpriz.
23 Aralık'ta vermişiz siparişi.
Tam bir ay olmuş.
Bugün, hayır be.
24'ü.
Ha, pardon.
23 Aralık değil, Kasım.
13 Aralık.
Ha, 13 Aralık.
13 Aralık'ta vermiş. Özür dilerim.
Aa, 11 gün olmuş.
13 Aralık'ta verdim.
Vay.
13 Aralık'ta verdim. Bugün 24'ü değil mi?
Ben 20 gün falan diye. Evet. 11 gün işte.
11 günde komple kapımıza geldi. Yani son paketi bugün aldık bu arada.
Bana böyle
Hatta Aras Kargo, sen çok şaşırdın.
saat 8'de geldi.
19.47'de geldi hatta.
Evet. Şimdi evet, çok uzatmayalım. Minik paketimizden başlayalım öncelikle.
Bir dakika ya. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Seninki izlendi. Bu izlenecek mi? Elektronik yani.
Yani elektronik ürünleri bekleyen var. Merak eden var. Bir de gördüğümüz gibi mi geldi? Bu da çok önemli.
Ama ben onu çok merak ediyorum ya.
Evet.
Ben şundan başlamak istiyorum ben.
Ben senin hayal kırıklığı yaşamanı istemiyorum. Çünkü ben ne sipariş verdiysem hepsini aynı buldum.
Ben
Senin şansına bunlar.
ha.
Tamam mı?
Okey ama tamam, ben şundan başlayabilirim. Ben mi açacağım bu arada?
Tamam. Hadi bir tane sen bir tane ben açalım o zaman.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bakalım hangimizin videosu daha fazla izlenecek? Ben seninkinin daha fazla izleneceğini tahmin ediyorum da aslında.
Bu da elektronik olduğu için ama değil mi?
Yalan yok. O da elektronik olduğu için.
Bir şey söyleyeceğim.
Bence direkt makası yok.
Ama korkuyorum ama.
Korkma. Hiç korkma.
Ürüne zarar vermekten korkuyorum.
O kadar iyi paketlemişler ki. Hiçbir pakette zarar yok.
Ama sana vermişim.
Hiçbirinde ezilme yok. Bakın.
Şu anda evet bunlar yok ama mesela bizim Türkiye'deki gibi değil. Baktığımda şey yok mesela.
Çok iyi.
Koruyucu muhafaza bir şey yok ama gerçekten nasıl böyle bilmiyorum.
Hiç ezilmemiş ki.
Yani. Sana bir de bir şey söyleyeyim.
Hatırlamıyorsun değil mi? <laughs>
Birincisi hatırlamıyorum. İkincisi verdiğimizin dışında bir şey gelirse rezil olurum şu anda.
Ama hızlı açman lazım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hadi.
Ya altın.
Kamera diyor.
O ayrı ayrı gelecekti. Hepsi bir paketle gelmiş ama.
Aa, mini kamera. Ay. Volkan sipariş verdikten sonra, bir dakika dur, çok ses oluyor. Volkan siparişi verdikten sonra ben internete girip araştırma yaptım Temu'dan yine, tamam mı? Hani bu ürün nasıl acaba falan. Çünkü bunlar burada pahalı oluyor biliyorsunuz. Temu'dan da uyguna buluruz falan gibisinden. Bir de hani böyle çok kaliteli tabii bir şey beklemiyorum. Girdim Temu'yu araştırdım falan. Aa bak dedim bu varmış. 700 lira mıydı bu? 600 lira mıydı?
Hatırlamıyorum ama öyle bir şey.
Ay fiyatlarını.
600.
Aslında açsana fiyatlarını, tek tek fiyatlarını da söyleyelim.
Tamam. Ama sen şimdi diğerlerini görürsün.
Bunu çok beğendim. Ondan sonra bunu alsın dedim ki diğer siparişlerde verelim falan demiştim ama ay çok sevindim. Açalım mı hadi?
Aç yavrum.
Hadi açalım.
Al. Ben diye kargoyu ben açayım, <laughs> paketi sen aç. Ama böyle tek tek açarsak galiba uzayacak bu video, haberin olsun bak.
Tamam. Uzasın. Volkan şu anda. Ya çok küçüksün sen.
Ama öyle zaten. Canım.
Bak. Tam avucun kadar.
Biz bunun fiyatını nereden göreceğiz? Yani siparişin ayrıntıları.
Sen büyüyeceksin de kamera mı olacaksın sen?
<laughs>
Bak burada USB'si var, tamam mı? Hafıza kaydetmek için işte. Burada da şarj kablosu var. Vallahi var ya efsane.
Ha gördüm. Hilal inanmayacaksın ama kamera kaç para biliyor musun?
640 lira.
Aksiyon Pro kamera diyor. Gece görüşü varmış bu arada.
Bakmıyorum. Bakmıyorum.
526 lira. O kamera.
526 lira.
Nasıl? Güzel. Beni bana sürpriz olmadı mı?
Yemin ederim sürpriz oldu.
Daha dur, daha neler var.
Böyle.
Ama kamera çok iyi.
Tıt ve kameramız dönüyor.
Evet. Yine kız bir şey söyleyeyim sana. O galiba kendi dönüyor da sen bunu elinle döndürdün ama. Haberin olsun. Tuşu var onun.
Ya tamam hadi bozmuyorum.
Evet, o yüzden bozma bence.
Hızlı olalım biraz.
Tamam. Okey.
Kaçtı fiyatı?
526 lira. Hı hı.
526 lira mini body kamera diye geçiyor, tamam mı?
Evet. Sonra bunu aldım.
Mini body kamera.
Bunu aç. Bunun ne olduğunu çok şaşıracaksın.
Ve resmen resmin üzerine kapatmışlar yani Volkan.
Sipariş ayrıntıları. Aşkım o ne biliyor musun?
Hayır bir saniye ben açacağım.
Tamam tamam okey.
Bu ne?
Bebeğim o manyetik mıknatıslı bir ürün.
Tripod gibi mi bu?
Motosiklete, bisiklete veyahut da işte yoldaki demirli materyallere yapıştırabiliyorsun. Sana alacağım esas kamera var ya, Osmo Pro 3.
Ha. Ha.
O DJI Osmo'nun. Onun koruyucu işte şey bu. Elime şeyi yapıştıracağımız manyetiği bu. Metal şeyi yapıştıracağımız yer.
Tamam. Bunu ne diyoruz şimdi?
Bu onun kafesi.
Bunun adı ne diye geçiyor?
DJI Osmo kameranın dış mekanda çekimlerde kullanmak için şey kılavuzu, kılıfı diyelim 360 lira.
Böyle küçük bir aparat.
Evet.
Yani şu 520, şu 360.
Ama bunu ben sana bir anlatabilsem, bir gösterebilsem burada.
Al.
Ah.
Hadi hadi hızlı ol.
Çantam. Çantam, çantam. Ha, burada. Çantayı kaç almışım?
Ya ikimizin beğendiği bu.
Evet.
Şapşik.
Aşkım çantayı.
Erkek çantası böyle. Böyle aslında ya böyle. Minik.
Aşkım çanta 125 lira.
Evet. Ay senin hiç sevmediğin bir şey. Çok pis kokuyor.
Koku mu? Peki güzel mi? Kullanabileceğim bir şey mi? Bu arada güzelmiş biliyor musun?
Ya tabii ki Tabii canım.
Ya bu malzemelerle dışarı çıktığımızda taşıyamazsak, evet aynen.
İçine pıt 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 hepsini koyarsın.
Aha.
Ya.
Ya bant kullanam. Bak böyle geldi mesela. Kutusu açık geldi, haberin olsun. Bu da onun şarj aleti. İçine düşmüş.
Bu ne?
Hiç. Aşkım bu ne biliyor musun? Hani cips yiyoruz hep lastik diyoruz ya.
Doktor bu ne? Vakum.
Evet, vakumla.
Vay.
Şşt yapacaksın, direkt vakumlayacak, hiç uğraşmayacaksın, anladın mı?
Evet.
Ürünleri vakumlamak için mükemmel değil mi?
Portable Sealing Machine.
Aşkım onun şeylerini
Bu da böyle yine. Her şey avuç içi kadar küçücük.
parmak hatta be. Onun boyunun, onun fiyatını söyleyeyim, 154 lira.
Tamam, bunun da şarj kablosu var bu arada.
Esas olaya gelsen.
Ya sen beni heyecanlandırıyorsun.
Ne yazıyor?
Translator diyor.
Ya.
Çeviri.
Ya.
Nasıl? Almanya.
Şeylik.
Aa,
Anında çeviri. 137 tane dili akıllı sesli çevirmen diyor. Fiyatı kaç para biliyor musun?
100, 280 lira.
661 lira
Hii.
fiyatı.
Ama açamadım.
En çok satan 12. ürünmüş bu arada bu.
Aa, burasını da açmam gerekiyormuş. Pardon.
Hilal en çok satan 12. ürünmüş. Anında gerçek zamanlı çeviri diyor.
Tamam, bunları sonra.
Android ve iOS telefonları için uyumluymuş.
Aa, bunları sonra test ederiz. Onlar için de ayrı bir video çekeriz, tamam mı?
Yani biz tabii.
Vay, parlak ekran.
Nasıl?
Ha, konuşuyorsun bir de buna.
Evet. Telefonlara da uyumlu yani Android ve iOS'lara.
Bak bu da böyle minik.
Elini niye oraya koyuyorsun be?
Böyle ebatını anlamaları için.
Ha okey, tamam. Tamam.
Bebeğim.
Tamam.
Tamam mı? Vakumlayıcıyı verdik.
Bunun da şarj adaptörü var. Şarj kablosu pardon.
Bunları ya bak bu var ya, bak ben sana bunu anlatamam ama bu o kadar mükemmel ki.
Bu okey. Tamam, anlatırsın. Açıyorum. Ben açıyorum. Hadi.
Sen mi açacaksın? Hiç hissetmiyorum değil mi? Ne var?
Bilmem.
Aa Hilal. Hazır ol. Çok heyecanlanacaksın.
Ya bak beni böyle çok...
Gözlük kamera. Çekim yapamadık ya. Gittiğimizde bir yer hatırlıyor musun? Adını vermedim.
Ne diyorsun?
Gözlük kamera kızım, 64 GB hafızası da var. Ve hiç anlaşılmıyor.
Şaka yapıyorsun.
Altın bir şey söyleyeyim. Bak kamerayla çekim yapmak için her türlü imkanı sağladım sana şu anda. Bakayım kız. Oo çok iyi oldun be.
Harbiden mi?
Yemin ederim çok iyi oldu. Tamam o zaman bu sende kalacak.
Ya.
Aşkım çok iyi değil mi ya?
Aç bakayım kameranı bakayım ben.
Ha okey. Hilal çok iyi oldun be.
Anlaşılır mı? Bir saniye.
Arkadaş.
Wow.
Nasıl?
Ben her yere bununla giderim bundan.
Ya izin vermediler ya çekmemize. <laughs> Nasıl oldu biliyor musun?
Diyorum.
Çünkü hep Almanya'da çekenler mesela yurt dışına çekenler
Ah bir dakika. Arkadaşlar burada mikro şeyi var.
hafıza kartı var.
Hafıza kartı var.
64 GB olması lazım onun.
64 GB hafıza kartı var.
Süper. Hafıza kartıyla beraber gelmesi çok iyi bir şey bu arada.
Burada şarj kablosu var. Gözlük mendili var. Cam mendili. Kullanma kılavuzu var. Burada gözlük kılıfı diyebilirsiniz buna. Harika bir gözlük kılıfı ve sen deli misin?
Beğendin mi? Şaşırdın mı?
Harika.
Hayatım ürünün fiyatını tahmin et.
1070 lira. 1100 lira.
861 lira.
Harika.
Orijinal fiyatı daha pahalıydı. İndirimden aldım ben bunu.
Tamam. Hadi hemen bir tane daha açıyoruz.
Çok iyi değil mi? Ve bu arada HD 1080 piksel özellikle çekiyor. O neydi?
Kafa kamerası bence bu. Volkan.
O da galiba şunu açıyorsun sen şu anda ya. Uf.
<laughs> Of mu?
Uf. Harbiden uf yani.
Sen hep kamera almışsın yalnız.
Ben kaç tane kamera aldım bilmiyorum öyle. Kamera.
Aa,
O da kamera, evet, aksiyon kamerası. Fiyatını tahmin et.
vay, edemem ki.
687 liraya aldım ya şu. Baksana.
Arkadaşlar bu da minik.
Biraz bak. Ekranlı bu arada.
Evet ekranı var burada, minik ekranı var.
Nasıl? Çok iyi değil mi?
Çok güzel.
Motosiklet, bisiklet her yere koyabiliyorsun. Bak sen yine ama kamerayı kendi eline çeviriyorsun.
Ya bak ben bunu böyle yakama takarım.
Evet.
Öyle de gezerim.
Bak sen gözlüğü yapacaksın, ben onu yapacağım. Poyraz'a veririz. Poyraz yapar.
Tamam ama aynı kamerayla geziyorsun. Ben gözlükle gezeceğim.
Tamam.
Bunun da var şarj kablosu arkadaşlar. İçinde kullanma kılavuzu da var.
Atayım mı?
Hayır, hiçbirisini atmıyoruz.
Şu an şurada yapmıyor. Şimdi kamera koyalım.
Tamam.
İçinde var mı hala onun bir şey?
Allah Allah. Ha bu şarj ada şeyi.
Aa, o çok iyi bir şey ya.
Çoğaltıcı gibi bir şey.
Evet, ona ihtiyacım var.
Arabaya.
Arabaya evet. Yani şarjı biterse neyi düşünüyorum biliyor musun?
Wow.
Yani çıktık ya mesela.
Bak. Bak. Bu böyle eğiliyor, bükülüyor.
Mükemmel bir şey. Birçok ürünü şarj edebiliyoruz hızlı. Onu sana ben bunları söyleyeceğim.
Type-C girişi var, iPhone girişi var telefonlara. Ayrıca Type-C soket girişi var burada, USB girişi de var. Burası arabanın çakmak giriş bölümü.
Fiyatını da fiyatı 285 lira.
Fiyatı 285 TL.
Şu an 307 lira. Şu anki fiyatı. 570 lira tavsiye edilen fiyatıymış.
Sana söyleyeyim mi? Bak.
Dördü bir arada diyor. Hızlı araba şarj cihazı diyor. 80 santim kablosu varmış. Uzatılabilenmiş içinde. Ve her şeyi şey yapıyor.
Kablo nerede?
Efendim?
Nerede kablo?
Şurada hayatım.
Aa bak çek bırak o.
Evet. Sen bunu görmedin mi?
Ya ha, ben bunu gördüm de çekilebildiğini bilmiyordum.
<laughs> Bunlar seni şarj ediyor.
Cahillikte Nirvana.
Of pardon. Elim şey oldu mu?
Bence bırak. Olmadı da kopmasın.
Tamam.
Tamam.
Bu da bak bunlar mesela taktık şarj ediyor ya. Bu da ayrıyetten cihazlarını şarj ediyorsun.
Tam tersi.
Evet, tam tersi bir şey işte.
Anladım anladım. Evet bu da yine el kadar.
306 lira. Ben bu arada elektronik almışım. Dediğim gibi sadece bu elektronik değilmiş.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Seçimlerin çok güzel ve çok mantıklı.
Gerçekten ben bundan çok korkuyordum ya.
Hayır, çok mantıklı.
Ama ben dedim ki helal 3 tane kamera almış.
Gözlüğü tutma.
3 kamera almış. Lan gözlük 3 tane işte. 1, 2, 3 gözlük. Bak ürünü beğenmene çok sevindim ya.
Of, şu an var ya
Beklediğine değdi mi? Uzun zamandır bekliyorsun.
10 gündür.
Hayır, ürünleri teslim aldıktan sonra bekledin mi mesela?
Çok sabrettim.
Bize hepsi bugün gelmedi. O sana hediyem işte ileride.
Şaka yapıyorsun.
Hayır. Hayır, o sana hediye.
Tek ezilen de bu ürün var ya.
Nasıl ezilmiş kızım? Ciddi misin?
Vallahi ya, kocam ya.
İşte korumuyorlar ki karım. Ben sana az önce söyleyecektim.
Kocam ya.
Bizde mesela köpüklere falan sarıyorlar. Bunlar öyle bir şey yok ki.
Hayır ya. Neyse.
İnşallah zarar görmemiştir ya.
Görmemiştir, görmemiştir.
Aşkım onun da fiyatını sana hemen söyleyeceğim.
Wow.
Bak şurada.
Volkan bu sabit mi?
Ne bakalım?
Bunlar.
Aşkım.
Diğer gibi böyle çek bırak yok değil mi?
Hayır, hayır, bunlar işte şey tutacakları buraya takıyorsun her şeyini.
Ha telefonu buraya takıyorsun.
Elleme. Hı? Evet.
Anladım.
Sipariş ayrıntıları, sipariş makbuzu.
Diğer telefonu versene bir denemek istiyorum.
Tabii. Buyur.
Type-C değil mi bu?
Type-C. Hayatım o 301 lira bu arada. Saatini koyuyorsun. Bak şöyle hayatım. Bak.
Saatimi.
Buraya şey kulaklığını takıyorsun. Evet. Buraya saatini takıyorsun balım. Buraya kulaklık kutunu AirPods takıyorsun.
Ama bir dakika bunun arkası yok.
Hayatım şeyi koyacaksın ya oraya. Saatin şarj etme şeyini oraya koyuyorsun balım.
Ha, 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 ha. Tamam.
Onun da girişini Ne bu arada? Bu nereden alacak elektriği abi?
Bunun bence şarjı var. Kendi şarjı.
Okey. Neyse tamam.
Bunu ayarlarız, evet.
Bakarız onun kurulumuna ya. Bak telefonu direkt buraya direkt koyuyorsun biliyor musun? Telefonu şey yapmana gerek yok.
Evet. Tamam. Bu ne kadarmış?
Öyle işte. Aşkım o 200...
288 TL. 288.
Bir dakika ben 288 almadım. Ben 301 lira almışım. Kız. Şu an 288 lira.
Şarj. Tamam, sıkıntı yok. Şarj kablosu da var arkadaşlar. Evet, birazcık hızlanalım.
Tamam. Bitti zaten be bu kadar. Tamam mı?
Hayır. Bunu alsana. Unutma.
Hı.
Bu nedir?
Aşkım o şey hemen sana göstereceğim. O da yine kamerayla alakalı bir şey. Aksiyon kameralarını.
Buraya.
Hayır bileğine değil çantaya ve o
Ha, çapraz taktığım zaman buraya. Tamam tamam.
mesela bak şunu taktım ya. Böyle takıyoruz ya.
Sen tam tersi tak bence. O arkaya da gelebilir.
Şöyle mi?
Çevir çevir.
Böyle değil mi? Böyle. Abi bunu ayarlamamız lazım gerçi bu arada ya.
Sana küçük.
Ama ayarlamadık ki daha. Olsun parası veririz.
Tamam işte.
Yok. Bence oldu ilacı. Onu da buraya takıyorsun balı.
Ayarladım işte, o yüzden oldu.
Burada bunu ayarlıyorsun.
Anladım ben.
Anladın mı?
Tabii.
Bunu ayarlıyorsun. Buraya akıllı şey işte aksiyon kameranı veyahut da Osmo'yu falan veya bunlardan birini işte bağlıyorsun, anladın mı?
Tamam. Ah, en büyük kutu.
Ne o be?
<laughs> Tripod.
Aa! Aşkım aklını alacak senin.
Bir dakika,
Bak o var ya, o efsane. Bak, o efsane bir şey. Ne biliyor musun?
Hayır, açacağım. Söyleme. Madem o kadar bekledin, 3 saniye daha bekleyebilirsin.
Okey. Şuna bakacağım.
Birileri bir yerde çıldırıyor şu an. Ürünleri gördükçe. Tepki veremiyor ya.
Of. Aşkım.
Oo, Volkan.
Tamam bak.
Bu nasıl bir cihaz?
Aşkım o
Volkan, bu seni gördükçe mi dönüyor?
aşkım evet o otomatik akıllı telefon gimbal diyor. 3 eksenli.
Harekete duyarlı galiba, doğru mu?
3 eksenli. Onu kendin hareket ettiriyorsun burada. Her şey otomatik. Şarj falan var. Bak. <laughs> Mükemmel bir şey bu ya.
Neler çıkarmışlar Volkan.
Bak şimdi. Manuel, otomatik hepsi var. Bak şarjda var hatta. Bak.
Göster göster. Ekrana göster.
Bir dakika.
Bir göster.
Aşkım şöyle açtık ama şu an anlamam lazım benim bunu.
Ha. Şu an anlamayalım. Sonra kurcalarız.
Tamam okey. Tamam biz bunu öğrendiğimizde bir video çekelim. Ha gerçek şey video çekeceğiz değil mi?
Burada küçük bir...
Bak burada ileri geri hepsi oynuyor bunların ya.
Tamam, burada küçük bir aparatı da var. Yine şarj kablomuz var. Bu telefonu takıyorsun, sabitliyorsun falan.
Bunu öğreneceğiz.
Ondan sonra Bu bir dakika.
Evet, akıllı takip de varmış hayatına.
Bu arkadan bunu böyle ayarlıyorsun. Telefonu böyle yanda çevirebiliyorsun. Şöyle şu şekilde, şöyle vesaire. Yani Volkan, seni tebrik ediyorum.
Gerçekten.
Evet. Canım, harikasın.
Güle güle kullan.
Ürünler harika.
Yani kullanalım.
Yani bir tane mutfakta kullanacağım vakum. Ondan sonra translator var.
Mutfakta sürekli kullanacağımız bir şey belli.
Ondan sonra tripod var.
Gimbal diyelim ona.
Gimbal diyoruz. Ondan sonra araba şarj adaptörü var.
Bütün ürünleri şarj edebileceğimiz.
Bir sürü gözlüğümüz var.
İki tane aksiyon kameramız var. Bir tane gözlük kameramız var. Gözlük kamerasını ben takmadım ya. Takmadım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Ben de nasıl vurdum?
Bakın 11 ürün var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Doğru.
18 demiştin ama.
Hatırlamıyorum, bakarız geçmişten.
Tamam.
Nasıl vurdu?
Bakayım. <laughs>
Nasıl oldu? Yani çekim yapsam anlaşılır mı?
Anlaşılmaz.
Okey.
Asla. Ama sen yapma, ben yapayım.
Görün. Neden?
Ya da sen yap.
Tamam.
Nereye baktığını görün en azından.
Nereye bakıyorum? Son kullanma tarihine bakıyorum. Tavsiye edilen tüketim tarihine bakıyorum. Fiyatlara bakıyorum. Neye bakacağım? Ya bu çok güzel ya.
Arkadaşlar bizim elektronik eşya videomuz bu kadardı. Çok güzel ürünler gerçekten.
Ya ben sipariş verip
Bunlar geldiyse siz de gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Yani bunların üstünde böyle ayyuka bir sipariş verdiğiniz zaman evet belki tedirgin olabilirsiniz.
yani zaten başka ne var ki?
Ama bunlar gümrükten geçmeyecek ürünler değil. Bir de hepsinden birer tane aldık biz. Yani hani örnek veriyorum işte bu kameradan 10 tane sipariş verirsem bir şey var derler yani. Niye 10 tane vermiş?
Bak aldığım ürünü gösteriyor bak. Nereye nasıl yapıyorsun görüyor musun?
Hı hı. O yüzden denemelisiniz. Biz çok memnun kaldık. Hepsi kullanılabilecek. Hepsi mükemmel ürünler. Kesene bereket. Teşekkür ediyorum.
Güle güle kullan.
Eğer ki bu tarz Temu videoların devamını gelmesini isterseniz bir beğeni, böyle bir kalp yorumu.
Beğeni olur, yorum olur ama devamı gelmesin. Böyle iyi. <laughs> Devamı gelirse yine çekeriz.
Teşekkür ediyoruz.
İhtiyacımız oldukça alacağız tabii. İhtiyacımız oldukça alırız, aldıkça da çekeriz. Sizlerle paylaşırız ama bence almaktan korkmayın. Buna en çok ön yargıda bulunan bendim. Ama gerçekten yani hem gözüktüğü gibi sağlam ürünler.
Memnun kaldın mı?
Gerçekten ben memnun kaldım, evet.
Evet, bu arada dandik hakikaten bir ürün yok. Hepsi ağır.
Dandik bir ürün yok. Ben çok dandik bir şey bekliyordum açıkçası.
Hepsi ağır yani. Böyle plastik, böyle basit ürün yok yani.
Yani yalan yok ama çok iyi.
Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, çoğalmamız gerekiyor. Abone olmayı, abone olarak bizlere destek olmayı, beğenmeyi ve videomuzu paylaşmayı esirgemeyin, unutmayın.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki maceramızda, bir sonraki günlüğümüzde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.